Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü BATEM bugüne dek yüz doksan bir ürünün tescilini alarak sektöre kazandırdı. Antalya'da kurulduğu bin dokuz yüz otuz üçten bu yana yeni ürünler geliştiren enstitü, ıslah yapmak için önemli çalışmalar yürütüyor.
Meyve, sebze, tarla bitkilerinde ıslah yapan, yeni çeşitler geliştiren, ülkemiz çiftçisine hizmet veren bir kuruluş diyebiliriz kısacası.
Türkiye'de yetiştiriciliği yapılan susam çeşitlerinin yüzde yetmişi, yer fıstığı ve turunçgil çeşitlerinin yüzde sekseni, cin mısır çeşitlerinin ise yüzde kırkı Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nce sektöre kazandırıldı.
yüz doksan bir adet e, enstitümüz adına e, tescilli çeşit var. Milli çeşit listesine kaydedilmiş. Bunların e, yaklaşık kırk tanesi sebze türleri, e, doksanın üstünde meyve türleri, elli beş altmış tane de tarla bitkileri dediğimiz e, mısır, buğday, e, sorgum, sudan otu şeklinde e, bitkilerimiz mevcut.
Enstitünün dikkat çeken ve yurt dışından alımı azaltan başarılarından biri de karanfil üstüne.
Türkiye'de e, Likya Kaya adı altında, Likya biliyorsunuz Antalya'nın eski e, varoluş yıllarından kalma Likya yolumuz var. Likya Kaya diye bir pembe renkli e, karanfil tescil ettirdik. Bunu sektöre devrettik. E, Likya Kaya sektörde ilk ama bunun yanında e, çalışmalar devam etti. Şimdi de dört farklı kokulu, mor renkli, sarı, kırmızı dört çeşidimiz gene sektör tarafından kullanılıyor. Onları da e, tescil ettirip sektöre devredip satışını yapacağız. Yani yurt dışına bağımlılığımızı azaltmak için çalışıyoruz.
Buğdayla ilgili çalışmalar da enstitünün faaliyet alanları arasında yer alıyor.
Buğdayda da geliştirdiğimiz bir Koç iki bin on beş adı altında bir çeşidimiz var. Bugün e, Irak'ta e, bizim çeşidimiz ekiliyor. E, çok yoğun bir şekilde de talep gördü diyebiliriz.
BATEM, kentte beş ayrı lokasyonda iki bin sekiz yüz elli altı dekar açık, kırk bir dekar örtü altı ve dört dekar kapalı laboratuvar alanında çalışmalarını yürütüyor. Enstitü tarla bitkileri, meyve, sebze, tıbbi ve aromatik bitkiler, gıda, bitki besleme, bitki sağlığı, tarım ekonomisi ve süs bitkileri başta olmak üzere farklı alanlarda önemli Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyor.